Oo, her şey var ya, nefis kokuyor. Çok acıkmışım. Neler yaptın Ayşe?
Her şeyi Toprak Hanım hazırladı efendim. Ben sadece masayı kurdum.
Ya öyle mi? Ellerine sağlık. Harika şeyler hazırlamışsın.
Afiyet olsun. Ayşe'cim sen Lale'nin yanına inebilirsin. Servisi ben yaparım.
Bana çorba fazla koyma olur mu? Karnımı doldurmayayım çorbayla. Bir sürü güzel şey var. Kendine de koysana.
Ben aç değilim. Yemeyeceğim.
Ama olur mu öyle şey? İki lokma bir şey yeseydin bari. Hem bugün evimizdeki ilk yemeğimiz.
Ben Lale için banyoyu hazırlamıştım. Lale yıkayacağım şimdi. Sana afiyet olsun.
Hazırladın mı?
Hazırladım.
İyi, tamam o zaman.
Aa, sen de mi yıkayacaksın?
Evet. Kızımla bıcı bıcı yapacağız. E, bir yaşına girdi, daha siftahım yok. Ne yapayım, getireyim mi Lale'yi?
İyi getir madem.
Odasında değil mi?
Hadi sen çık istersen, ben de Lale'yi uyutup geliyorum.
Uyudu mu?
Uyudu uyudu. Mışıl mışıl huzurla uyuyor.
Sayende. Ona huzur veren sensin. Hem sadece kızıma değil, etrafındaki herkese veriyorsun bu huzuru.
Hadi gel yemeğe geçelim.
Ben yemeyeceğim demiştim ya.
Ama yaptığın o güzel yemekleri tek başıma yiyemem. Hadi gel sen de. Ne güzel de bıcı bıcı yaptı kızımız. Ee, canım belki bir şeyler yemek ister ha? Çorba koyayım mı sana? Ne oldu?
Baksana benim saçım başım nasıl dağılmış. Ben bir gidip saçımı tarayayım.
Toprak gerek yok. Sen her haline güzelsin.
Ama ben... Ben böyle rahat edemem şimdi. Ben bir gideyim. Kendime bir çeki düzen vereyim. Sonra hemen gelirim, olur mu?
Yapma Toprak. Yapma bunu kendine ne olur.
Toprak. Toprak. Ayşe. Toprak nerede?
Odasındaydı efendim.
Emin misin?
Evet, biraz önce yanındaydım. Lale'ye su bırakmamı istedi. Sanırım yatmaya hazırlanıyordu.
Allah Allah. E şimdi baktım odaya yok.
Toprak Hanım orada kalmıyor ki, orayı sizin için hazırlatmıştı.
Öyle mi? E nerede kalıyor peki?
Lale'nin odasının yanında kalıyor.
Ya. Tamam sağ ol. Toprak.
Çınar Bey, yemeğe devam edecek misiniz? Kaldırayım mı masayı?
Devam etmeyeceğim, kaldırabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.